YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki şiş kolay güzel bir örgü modelinden bahsedeceğim. Modelimi anlatabilmek için ben şöyle üç buçuk numaralı şişimin üzerine bir miktar ilmek aldım. Bir ters bir düz lastik ördüm. Orta kalınlıkta bir bebe ipi kullanıyorum arkadaşlar modelimi anlatabilmek için. Şimdi dilerseniz modelimizi anlatmaya geçelim. Modeli ben bir ters bir düz lastik üzerine kurdum. Siz dilediğiniz lastiğin üzerine kurabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek işime başlıyorum. Rabbim cümlemizin işine kolaylık versin. Hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Modelimin ilmek sayısı yelek, hırka, süveterine başlarsak bir model iki ilmekten oluşuyor. İstediğimiz sayıya gelene kadar bir, iki, bir, iki. Bu şekilde çiftli sayılarda ilmek atıyoruz istediğimiz sayıya gelene kadar. Modelimin birinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra sırasına gelen ilmeğimiz bu şekilde düz olacak arkadaşlar. Bir düz bir ters, iki ilmeğimi birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Birinci sıramız bu şekilde. İki ilmeğimi kestim. Ve ilmeklerimi birinci sıramı bu şekilde ikişer ikişer kesiyorum. Birinci sıramızda yapacak olduğumuz işlem bu. Bir düz bir ters, iki ilmeği birlikte kesiyorum. Bir düz bir ters, iki ilmeği birlikte kesiyorum. İlmek sayımda gördüğünüz gibi eksilme oldu birinci sıramızda. İkinci sıramızda e, ilmek sayımız geri yerine gelecek arkadaşlar. Birinci sıramızı bu şekilde ilmeklerimizi ikişer ikişer keserek devam ediyorum. Kenar ilmeğini de düz örüyorum. Ters örüyorum pardon. Gördüğünüz gibi birinci sıramı bu şekilde ilmeklerimi keserek başladım. Modelimin ikinci sırasındayım. Burada eksilen ilmek sayımız geri yerine gelecek. Modelimin ikinci sırasında kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ilk ilmeğimizin ara boşluğundan bir tane ilmek alıyorum. Burada sırasına gelen ilmeğimizde bir tane düz ördüm. Bu sayede ilmek sayımız geri yerine geliyor. Ve bu işlemi tekrar ediyorum. Ara boşluktan bir tane ilmek aldım. Sırasına gelen ilmeği bir tane düz ördüm. İkinci sırada da yapacak olduğumuz işlem bu. Hem kolay hem de çok güzel bir örgü modeli. Yetişkin örgülerinde, bebek örgülerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz kolay iki şiş çok güzel bir örgü modeli. Sırasına gelen ilmeğimizin ara boşluğundan bir ilmek aldım. Buradaki duran ilmeğimizi ördüm. Bu şekilde devam ediyorum. Son kez ara boşluktan bir ilmek aldım. Buradaki duran ilmeğimizi ördüm. Kenar ilmeğini ters örüyorum. İkinci sıramızı bu şekilde kurduk. Modelimin üçüncü sırasındayım. İki tarafı da ayrı güzel bir model. Dilediğiniz tarafa kullanabileceğiniz bir model. Üçüncü sırada ilmeklerimin hepsini düz örgü örüyorum. Modelimin üçüncü sırasındayım ve ilmeklerimin hepsini bu şekilde düz örgü örüyorum.
Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimin üçüncü sırasında ilmeklerimi düz örgü ördüm. Modelimin dördüncü sırasındayım. Burada da ilmeklerimi bir düz, bir ters örüyorum. Aynı lastik örer gibi. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bakın bu şekilde ilmeklerimiz ikişerli ilmekler halinde. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun bir tanesini düz örüyoruz. Bir tanesini ters örüyoruz. Bir sonraki işleme geldiğimizde işlem aynı. Bakın bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Son kez bir düz, bir ters ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimin dördüncü sırasını. Modelimiz bundan ibaret arkadaşlar. Modelimiz hep bu dört sıranın tekrarı olacak. Şimdi ben sizlere modeli bir kez daha anlatacağım. Modelimizin birinci sırasının tekrarı. Modelimi bir kez daha anlatacağım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir düz, bir ters, iki ilmeğimi düz örgü olarak kesiyorum. Aynı şekilde tekrar iki ilmeğimi düz örgü olarak kesiyorum. Yani birinci sırada gördüğünüz gibi ilmek sayımızda eksilme oluyor. Birinci sıramızı ilmeklerimizi bu şekilde ikişer ikişer keserek tamamlıyoruz. Bizleri videolarımızın sonuna kadar izlerseniz örgülerimizi daha iyi anlamış olursunuz. Bizlere de destek olmuş olursunuz. Bakın son iki ilmeğim kaldı. İkisini birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Birinci sıramızı bir kez daha kurmuş olduk. Modelimin ikinci sırasının tekrarı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra sırasına gelen ilk ilmeğimizin ara boşluğundan bir tane ilmek alıyorum. Eksilen ilmek sayımız yerine geliyor bu sayede. Buradaki duran ilmeği de bir tane düz ördüm. Bakın ilmek sayımız geri yerine geldi. İkinci sıramızın tekrarı bu şekilde ara boşluktan ilmek aldım. Buradaki duran ilmeğin kendisini ördüm. Ara boşluktan ilmek aldım. Buradaki duran ilmeğin kendisini ördüm. Ve ikinci sıramızın tekrarında sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Örgü bilmeyen arkadaşlarım bile rahatlıkla örebileceği çok kolay, çok da güzel bir örgü modeli.
Şöyle gördüğünüz gibi son kez ara boşluktan bir ilmek alıyorum. Buradaki duran ilmeğimizi bir tane düz ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimin ikinci sırasının tekrarı. Modelimin üçüncü sırasının tekrarını yapıyorum. Üçüncü sıramızın tekrarında ilmeklerimi hepsini düz örgü örüyorum. Üçüncü sıramızın tekrarı, ilmeklerimi teker teker düz örgü örüyorum. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Üçüncü sıramızın tekrarı. İlmeklerimi düz örgü ördüm. Dördüncü sıramızın tekrarı. Dördüncü sıramızın tekrarında bir düz, bir ters örüyoruz. Bir düz, bir ters. Dördüncü sıramın tekrarında aynı lastik örer gibi bir düz bir ters örüyorum. Sıra sonuna geldik. Şurada iki ilmeği düz örmüşüm arkadaşlar. Aslında bir düz bir ters örmem gerekiyor. Bakın. İki düz örmüşüm. Yani burada bir düz bir ters. Bunu karıştırmayalım. Ben bazen bu şekilde karıştırabiliyorum. Olabiliyor. Kusurumuz varsa affola. Bir düz bir ters arkadaşlar. Siz ben konuştuğum konuşmama göre ilmekleri örün. Bakın bir düz bir ters ile bitirdim. Kenar ilmeğini de ters ördüm. dört sırada tekrar eden örgü modelini ben sizlere iki kez anlattım. Video öncesi küçük bir parça hazırladım. Sizlerle birlikte onu paylaşmak istiyorum. Evet sevgili dostlarım, canım takipçilerim, şöyle görmüş olduğunuz gibi hem gösterişli hem de çok kolay, her örgüde kullanabileceğiniz bir örgü modelinden bahsettim. Şöyle modelimin güzeline bakar mısınız? Dilediğiniz örgüde kullanabileceğiniz bir model. Yetişkin örgülerinde, hırkalarda, süveterlerde, atkılarda, etol şallarda kullanabileceğiniz bir model. Aynı zamanda bebek örgülerinde yakadan başlamalı bebek yeleği, yakadan başlamalı bebek hırkası, her türlü örgüde kullanabileceğiniz bir model. Ve dilediğiniz lastiğin üzerine de kurabileceğiniz bir model. Modelimin güzeline bakar mısınız? Çok güzel, benim çok hoşuma gitti. Modelim aynı zamanda iki taraflı bir model. Dilediğiniz tarafı da kullanabileceğiniz bir model. Şöyle gördüğünüz gibi çok hoş, çok da zarif bir model. Atkı, etol şal, bere ya da hırka, süveter nerede kullanmak isterseniz. Evet, sizlere bugün bu güzel modelden bahsettim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola diyorum. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle videomuza bir beğeni, bir yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Hepinize Konya'dan kucak dolusu selamlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.